Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 3052 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız nerede? Balıkesir Gönen Kurtuluş Mahallesi'nde. Yani Gönen'imizin hemen dibindeyiz. Yerimiz bu şekilde, bakın hemen sulama kanalları mevcut. İleri doğru imara açılma ihtimali var. Ve artı buraya kadar gelen resmi kadastro yolumuz burası. Kadastro yoldur. Ve bunun dibine kadar geliyor. Ve tarlamız burası 2240 metrekare. Diğer yan tarafta da arka tarafta da olan 816 metrekare olan bir yerimiz. İkisi 3056 metrekare topluyor. Şu an bu bölge çeltik ekiliyor, pirinç ekiliyor. Yani ileri doğru yatırımlık imar açılacağı için yatırımlık bir tarla olabilir. Gönen'in hemen dibindeyiz. Neredeyiz? Bandırma'nın, Gönen'le Bandırma'nın çıkışında. Bu ana yolun hemen 200 metre arka tarafındayız. Burası tarla vasfında şu anda. İleri doğru imar vasfına dönebilir. Ve tarlamızın tam içindeyiz. Burası 2240 metrekare olan bir tarlamız. Hemen yan tarafında da 816 metrekare olan bir tarlamızla yan yana toplam 3052 metrekare yapıyor. İleri doğru imara açılacağı için bu bölgeler biraz revaçta olan bir yer. Yerimiz bu şekilde, bakın hemen yan tarafında traktörde şu anda tavaları düzlüyor. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz hem Gönen'e yakınlığı hem de tarlamızın konumunu olarak daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.